PERPA B blok 8. kat yan giriş kapısı, iş güvenliğine ve kalite standartlarına uygun biçimde yenilendi. Yeni ve estetik bir görünüm için antrasit gri renkte alüminyum doğrama olarak cephe yenilendi. Doğrama dışındaki dikey demirler antrasit gri renkte kompozitle kaplandı. Girişe ayrıca ek olarak fotoselli kapı konuldu. Kış aylarında binanın ısısını korumaya yardımcı olması için bu ek kapı yapıldı. Mevcut yer mermerleri fotoselli kapının önüne kadar uzatıldı. Daha estetik bir görünüm için paspas alanına kadar mermer yenilendi. Mermerlerin bittiği yer olan fotoselli kapı başlangıcının bulunduğu zemine paslanmaz kapaklı yağmur kanalı konuldu ve kanal altı izolasyonu tamamlandı. Bu uygulama kapı önünde su birikiminin önüne geçmek için yapıldı. Yenileme çalışması kapsamında yan giriş kapısının üst kısmından gerektiğinde çatıya hızlı ve kolay geçiş için galvaniz tabanlı köprü yapıldı ve kapı konuldu. 8. kat yan giriş yeni kapısıyla uyumlu olması için yan girişte bulunan korkuluklar yeniden boyandı. Zamanla paslanan korkuluklar temizlendikten sonra kapıyla uyumlu renk uygulandı. Böylece estetik bir görüntü elde edildi. 8. kat yan girişi Perpa'ya yakışan temiz, estetik ve modern bir görünüm kazandı. Perpalılara ve ziyaretçilerimize hayırlı olmasını dileriz.